Ezebilirsiniz. Meyveleri ezerseniz eğer sirkeniz daha hızlı olur. İki parmak kalacak şekilde burada bir boşluk olmalı. Boşluk olmazsa eğer meyve kabardığında taşar, etrafı kirletir. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı şöyle dolu dolu şeker ekleyeceğim. İsterseniz bal da koyabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmiyor. 2 yemek kaşığı şekerimi koydum. Şimdi bu sirke analarından, şu sirke analarından birkaç tanesini içerisine bırakacağım. Şöyle. Bir çay bardağı kendi yaptığım sirke, doğal sirkeyi de ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Şöyle hafiften bir köpürme olmuş. İlk günü bu şekilde. Dönüşüm devam ediyor. Henüz meyveler üstte. Alta indiği zaman süzme zamanı.